filan futbolcunun resminin bulunduğu bir tişört giyecek yerde veya bir mont alıyorsun sol yakasının altında küçücük bir işaret var. O işareti inceliyorsun dünyanın en meşhur Yahudi firmasının veya benzeri zalim Müslüman imha etmek için var olmuş bir firmanın tanıtımını yapıyor. O firmayı şişiriyor. Bu uzun vadede de olsa gençlerin zihinlerinde kafirlere karşı normalleşme oluşturmuyor mu? iz bırakmıyor mu zannediyoruz? Yani ticari olan, sağlığımızla, gıdamızla ilgili olan şeyleri boykot edemedik. Bunun bir özrü var. Bunun özrü nedir peki? Yani o tişörtü giymeyen çıplak mı kalıyor? Ama o tişörtü giyen, müminlere günlük milyonlarca ton bomba atan kafirin başkentini zihninde berraklaştırıyor. New York deyince, London, Paris deyince katliam ve katil aklı aklımıza gelmesi gerekirken bunu gençlerin zihninden silmiş oluyoruz. Çanakkale'ye bizi imha etmek için gelmiş olanların 30 sene sonra kapılarına yüz binlerce insanımızı onların işçisi olmak, basit işlerini yapmak üzere gönderirken de bu hatayı yaptık. Açtan ölmüyorduk. Almanya'dan para gelecek, işçilerimiz döviz kazanacak diye hayal ettik. Bunun bir bedeli oldu. Onlar mark dolar getirmeden önce kültür getirdiler. Osmanlı ecdadımız da Jön Türkleri böyle göndermişti. Geldiklerinde Avrupa'nın sanayi devriminden bir şey getirecek yerde Avrupa'nın gömleğini, Avrupa'nın ahlaksızlığını getirdiler. Şimdi benzerini biz niye yapıyoruz? Müslüman zekat veren tekstilci bu tür ürünleri niye üretir?